Takipçilerimizden itiraf, ben eşcinselim ama artık pişmanım. Takipçilerimizden biri yazdı. Ben eşcinselim. Ama artık bunun doğru olmadığını biliyorum. Kimse beni zorlamadı. Kimseyle kavga etmedim. Sadece içim konuştu ve susturamadım. Yıllarca ben buyum, böyle doğdum dedim. Ama bir gün aynaya baktım ve kendi gözlerime bile yabancılaştığımı fark ettim. Ne huzur buldum ne sevgi. Sadece boşluk. Başta sadece aşırılığı reddediyordum. Şimdi ise normal sandığım halimden bile rahatsızım. Çünkü kalbimde bir ses var. O ses diyor ki, sen böyle yaratılmadın. İşte bu söz gerçek bir uyanışın başlangıcıdır. Çünkü Allah insanın içindeki fıtratı susturmaz. O kişi devam ediyor. İlk zamanlar bu hayat bana özgürlük gibi gelmişti. Ama sonra fark ettim, özgürlük değildi bu, içimdeki yarayı süslemekti. Ne kadar çok gülsem de içim ağlıyordu. Her eğlence sonrası bir sessizlik çöküyordu. Çünkü içimdeki o ses, Allah'ın sesi hep fısıldıyordu. Dön. Ve diyor ki, artık biliyorum bu yönelim bir kader değil, bir imtihan. Ne kadar derine düşersem düşeyim, Allah'ın merhametinden kaçamam. Bu cümle bir diriliştir. Çünkü pişmanlık tövbenin ilk kapısıdır. Kur'an der ki, kim tevbe eder, iman eder ve salih amel işlerse, Allah onun kötülüklerini iyiliklere çevirir. Furkan 70. Bu ayet bu itirafın kalbinde yankılanıyor. Ben eşcinselim ama artık pişmanım. Çünkü bu hal beni Allah'tan uzaklaştırdı. Huzur değil boşluk getirdi. Bu söz sadece bir pişmanlık değil, bir teslimiyettir. Çünkü insan kendi yanlışını savunmayı bıraktığında Allah'ın rahmeti ona yaklaşır. Ben değişemem diyen herkes bilsin. Değişmek mümkün, çünkü Allah kapıyı kapatmadı. O kişi son olarak şöyle bitiriyor mesajını. Hala zorlanıyorum. Nefsime yeniliyorum bazen. Ama artık Allah'tan utanıyorum. Ve bu utanç bile bana iyi geliyor, çünkü hala vicdanım ölmemiş. İşte bu kurtuluşun ilk işaretidir. Çünkü kim utanıyorsa hala umut vardır. Allah bir kalpte pişmanlık varsa oraya yeniden nur indirir. O yüzden eğer sen de içinden ben böyle yaratılmadım diyorsan, bil ki Allah seni çağırıyor. Dön. Çünkü dönüş hala mümkün.